Yani her, her hal ve şartta kış şartlarına uygun olmayan araçlarla hiçbir şekilde çıkmayalım.
Dün akşam saatlerinde yoğun kar yağışı sebebiyle D yüz Karayolu Bolu Dağı geçişi araç trafiğine kapatıldı. TEM otoyolunda kısmi kapanma dolayısıyla uzun araç kuyrukları oluşturdu. Bolu'da şiddetli kar yağışı sebebiyle trafikte herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için dün gece geç saatlerde D yüz Karayolu Bolu Dağı geçişi her iki yönde trafiğe kapatıldı. D yüz Karayolu'nun trafiğe kapatılmasıyla birlikte TEM otoyoluna yönlendirilen araçlar Bolu Dağı Tüneli mevkiinde yoğunluğa neden oldu.
Kızılay'a ve Bolu Offroad Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. Evet.
Bolu Dağı Tüneli mevkiinde incelemelerde bulunan Bolu Valisi Ahmet Ümit ise kış şartlarına uygun olmayan araçlar ile yola çıkılmaması yönünde uyarılarda bulundu.
Yani her, her hal ve şartta kış şartlarına uygun olmayan araçlarla hiçbir şekilde çıkmayalım. Artı bugünlerde mecbur kalmadıkça, zorunlu olmadıkça e, trafiğe çıkmayalım. Çünkü şu kar yağışını görüyorsunuz. Bu doğal bir olay. Bunun önüne geçmek mümkün değil. Bütün ekiplerimiz çalışıyor. Olağanüstü bir şekilde e, gerekli hizmeti sunmaya çalışıyorlar. Ama e, bu şartlar altında trafiğe çıkmamak en doğru yol, mecbur olmadıkça. Bunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Yani birkaç gündür bu kadar yoğun kar yağışı olmasına rağmen ölümlü kazamız olmadı. Bugün de şu ana kadar kayda değer bir kazamız yok hamdolsun. Bolu Dağı'ndan geçecekse eğer bir sürücü burada havanın soğuk olduğunu, şartların ağır olduğunu bilmeli ve buna göre hareket etmeli diyoruz. Mümkün olduğunca zorunlu olmadıkça trafiğe çıkılmamasını, trafiğe çıkılması halinde tek tekrar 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 rica ediyoruz. Mutlaka e, kurallara uygun, teknik şartlara uygun araçlarla çıkılması. Aksi takdirde e, hava şartlarını görüyoruz hep beraber. Bu ağır şartlardan e, etkilenmemek istiyorsak bunlara uymamız lazım.